Evet. Evet. Ama İpek'i bekliyoruz biz. Evet. Evet, İpek şimdi bir atlayış yapacak. Hepimiz onu bekliyoruz. Arda bozma lütfen. Evet İpek, seni bekliyoruz.
Bir. Emekli yaptım.
Ne yaptın?
Çok emekli.
Ha, çok emekle yaptın, evet. Tamam.
1, 2, 3.
Evet. Hakem saydı. Ve evet. Sen şey oldun. Bowling oldun sen.
Bowling. Ay bir daha.
Evet.
Bu da başka bir şekil.
Tamam, bir daha. Ha, bir daha kur, bir daha kur. Bu sefer de Arda atlasın.
Hayır bu.
Evet. İpek hemen bir tane daha yapıyor.
Ben de şunu koyayım.
Evet, sen de yardım et. Abisisin. Evet. Üzerine de bir şey koyun. Üzerine de bir şey koyun olmazsa.
Üzerine zaten onu koyacağız.
Onu mu koyuyorsunuz? Ha. Şimdi nasıl bir atlayış yapacaksın İpek?
Dur Arda sağlamsız yaptı. <laughs>
Oo, siz böyle yaparsanız bir de sağlamsız yapmışsın. Fark ettin mi?
Ya Arda sen niye bunu sağlamsız koyuyorsun?
Arda sen karışma bu oyuna. Bu senin oyunun değil.
Zaten düştüm de.
Ha, çabuk çabuk çabuk, tekrar tekrar, hızlı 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 hızlı. Sizi izleyenler sizin böyle hantallığınızı izlemek zorunda değil.
Yok Arda bu.
İpek iyi iyi. Tamam, şimdi İpek atlayışını bekliyoruz. Evet.
Dur en tepesine bunu koyalım.
Uf, ama sıkıcı oluyorsunuz bak. Tamam neyse hadi.
Büyük olan daha
Evet, atlayış geliyor. Biraz ben de yukarıdan çekeyim. Evet. Evet, atlayış geliyor.
1, 2, 3.
Bekliyoruz. Oo, İpek. Kendine zarar vereceksin bir de.
Hadi bay bay. Geliyorum.
Evet İpek, onu da koy, onu da koy, onu da koy, onu da koy. Evet, şimdi koltuğun üstüne çık. İpek koltuğun üstüne çık. Evet, bu sefer değişik bir atlayış gelecek. Koltuğun üstünden. Evet, şu anda sanki bir boğa gelecekmiş gibi İpek şeyi sallıyor, boğa şeyini.
Dur ben sallayayım onu.
İpek sen onu salla, ben de boğa yapayım.
Ben sallayayım.
Evet, boğa geliyor. Boğa. Evet. Evet. Hadi boğa, seni bekliyoruz. Atla. Evet. Evet geliyor ama heyecanlanıyor biraz.
2, 3. Allah!
<laughs>
Çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceliydi. Tamam ama bunları kaldıralım, artık oynamayalım. Evet, şimdi matadorumuz Arda bize boğa güreşi gösterecek. Evet, bir tane boğa geliyor Arda. Oley, bir tane boğa gitti. Arda ikinci boğa geliyor. Oley, ikinci boğa da gitti. Arda bir tane daha boğa geliyor. Oley. Evet, bir tane daha boğa geliyor Arda'nın üzerine doğru. Evet Arda, oley oley. Bir tane daha boğa geliyor. İpek de hala orada yastıkları kurmaya çalışıyor. Tamam, boğalar da gitsin zaten. Tamam, bırakın boğa falan. Uğraşamayız.
Ya.
Aa, İpek nerede acaba ya? İpek nerede acaba? Arda. Oh. <laughs> Arda sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Çocuk burada ezildi gitti, farkında mısın? Ya ona bir şey olsa? Ya ona bir şey olsa Arda? Bak çocuk dondu kaldı. Dondu kaldı. Baksana delirdi.
Ben de onu dedim.
Delirdi, şaşırdı. Hadi toplayın yastıkları.
Oh.
Yeter artık.
Arda ve benim kavga. Yastık kavga. Yastık savaşı.